Herkese merhaba arkadaşlar, ben Creative Gaming'den Yunus Emre Beyler. Bugün Klan Savaşı serimizin ikinci bölümü olarak geçsin. Bu da ikinci bölümünü çekiyoruz. Yanımda Serkan'la Mehmet Ali var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Klan atıyorduk dedim, bir video başlayayım. Bugün pazar günü. Adamları geldi. 4 kişiler, biz 3 kişiyiz ve beyler 2 Mehmet Ali ile Serkan da gameplay işleriyle uğraşıyor. Onların kanalı da aşağıda bulabilirsiniz. Onlara destek çıkmayı unutmayın. Beyler bir bana bırakın. <laughs> Diyecektim, öldüm. Gel abi, burada solda. Tamam, 2 set var, 2 düz var. Mehmet Ali Taradayı solda.
Aynen.
Solda tarayarak çıkın. Dur, bırak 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 bırak. Adam tararsa sen.
Hadi.
Tünelde herhalde adam.
Çiziyorsunuz mu?
Dur. Ah, yeşil oda değil. Basıda.
6 canım var ha.
Çizek.
Basıda.
Öyle.
Dediğim gibi arkadaşlarımın kanalını aşağıda bulabilirsiniz beyler. Ve de videoyu paylaşmayı unutmayın beyler. Hadi bakalım, ben sesi yükseltmeye gerek yok ya. Bunlar base mase kalacak sürekli.
Aynen.
Bu i115 Pix'i de beyler şu silah kutusunda çıkarmıştım önceki çektiğim nakitte. Kullandım böyle birkaç el de hoşuma gitti ya. Bakalım oynayabileceğiz mi?
Basa kalıyor öyle.
O kalsınlar.
Evet.
Şuraya bir red sallayalım.
Dalıyor.
Ben karşıya geçiyorum. Adamlar en iç basede mi kalıyorlar?
Oğlum tünele baktınız mı?
Bakayım bir.
Arada hepsi herhalde.
Tüneldeler hepsi, tünelde gelin.
Dedim ben.
Sen oradan git, ben arkadan gideyim.
Dur bırak, son adam nerede? Aldınız mı? Helal.
Önceden deseydim bırakırdım. Eyvallah.
<clears throat> Bunlar demek hep böyle olacak. Hiç Zayt aman. Zayt might boş ver. XMAP ile girişelim.
Kuleye atayım da.
Yine base.
Base yapılır bu sefer.
Tünel boş. Hala mı red niye red attı?
Basedeler. Bir tane kulede varmış lan.
Bırak. Geldim. Geldim.
Ona da bir M500 geçireceğiz.
Arkada burada. Burada burada.
Geliyor. Geliyoruz, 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 dayan. Bir dakika. Lan bir dakika, M500 çok güzel. Bırak kes işini abi.
Anladı. Çizmeye çalışıyor. Çiz çiz.
<laughs>
<laughs> Beni çizmeye çalışıyorlar adam.
Lan be. Aynen aynen.
Neyse, elimdeki bıçak iyi değildi. Onun için hiç kalkışmadı. Hediye kutusunda buldum böyle. Kullandım hemen. Elimdeki bıçak olsun diye.
Az daha kesiyordu adam öyle.
Neymiş adı bunun? VCB. VCB diye bıçak var elimde. Beyler bir önceki gameplay izlemediyseniz şu anda koyarım bir açıklama. Üşenmezsem koyarım. Tıklayıp gidebilirsiniz. Bahsede mi?
Yine baktım.
Allah! 200 canlı öldüm abi, gel tünele. Öyle öyle 200 canlı öldüm. X gel gel.
Sen reste, ben bakıyorum kanka.
O yalasın. Mehmet Ali o Serkan gel dayı. Helalsin. Bekle.
Kenarda solda.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Vallahi çok malcı oldum abi. Fareye döndüremedim ya. Bir gittim 200 canlıyı öldüm.
Ben tek atıyordum yani.
<laughs> Sonra spreyin anasını belledim güzel bir. Vay, Mehmet Ali Bey 7'ye 0 gidiyor.
Aynen.
Şekiliz. Ben tünele basıyorum beyler yine.
Ben ortamda alıyorum ben.
Beyler iki el çekebilirim çünkü bu hızlı bitti gibi. 5 dakika falan sürer herhalde. 6 6. Allah, yine 200 canlı ölüyorduk ha.
Kule boş. Adamlar basıyor.
Yine basıyorum ya.
Bak biri yukarıda sağda.
Öbürü bahseder.
Arada.
Aynen. Nerede abi? Niye öldürüyor?
Aldım Mehmet Ali.
Taşak tutacaktık belki. <laughs> 5-6 dakika gibi bir şey sürer beyler.
Aynen.
Bir el daha çekerim. Sonra kapatırım. Beyler bir de öbür gameplay'i şey olarak çekeceğim. Sniper. Çünkü istek geliyordu yorumlarda. Belki tam bu alta falan koyabilirsem koyarım. Böyle işte abi sniper, öbür video sniper gelsin artı birleyin falan demiş. Hatta birçok kişi de artı birlemiş onu. Sniper çekeceğim öbür videoyu da. İstek üzerine. Neredeler şimdi?
Hepsi düz, hepsi düz.
Yemin et.
Bir tane gördüm de önde, diğerleri de düz herhalde.
Evet. Dur abi, dur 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 dur. Çok güzel tarıyor abi.
Aynen. Biraz gelir misin?
Geliyorlar mı?
Bakın bir geldi bir tanesi.
Geldi geldi geldi, bırak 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 bırak.
Bir tanesi geldi.
Tamamdır. Neyse beyler kesiyorum. Bir el daha çekip kapatacağım. Evet beyler kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci el olarak Snip bulduk. Bu sefer Kadir geldi. Serkan'ın kardeşi geldi. Snip oynayacağız. 4'e 3 adamları düştü. Dedim mi acaba? Bilmiyorum. Neredeler? Bir adam bana bırakın lan.
Bıraktım ben.
Arayın, nerede olduğunu söyleyeyim mi?
Nerede oğlum?
Basaya kaçtı. Bizim basada herhalde. Bir dakika.
Bizim mi? Emin misin?
Ya, tamam değil mi? Aa.
Ana resetim.
Ya yan tünelde.
Tünelde tünelde.
Kadir sen onun sıçtığı yere kadar kovala, biz önünü keseriz.
Kanka burada. Çıktı.
Onu gördüm. Sıkan mı?
Dur dur. Abi bırakın daha.
Kanka bir el şey olsun da ikinci eller bırakırız. Az silah alalım da.
Aynen.
Ben alamayacağım.
Bir
Yeşil odada değil zaten.
Ben alamayacağım.
hem daha iyi olur. Yeşil oda değil ya. Sen de yeni güzel silah almış olursun.
Beyler şu silahı da attı biliyorsunuz. Şu silahla böyle değişik bir
Kanka adamlar o silah kızmasın.
ismini de... Yok abi yok, az önce bunlar kullanıyor. Yine kullandılar az önce.
Aynen.
Hayvan gibi can götürüyor Kadir.
Sıkıyor hepsi.
Kanka aa adam geldi.
Of.
Of.
Abi gel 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 gel. Helalsin Mehmet Ali. Serkan.
Koş oğlum.
Acı. <laughs>
O rest diyor. Restledi. Ulan ben vurdum onu.
<laughs> Ben de aynı anda vurdum.
Vur kanka.
Bana
Body gitti ama.
Kanka body atmaya iyiydi o.
Zıplayarak vurdum çünkü. 4'e 3 diyor.
4'e 3 diyor.
Biz dedik abi adamınız nerede dedik. Başladı adam. Tamam değil. İnsan da taksi. Çok durdu öyle.
mesaj.
Resliyor resliyor.
Lan burada burada.
Of!
Tünele kaçtı bir tanesi.
Arkamızdaymış beyler. Adam resle.
Abi resle yat. Remeksiz helal helal.
Oha ya.
Oğlum.
Oha!
96 var.
Nasıl reslenmedi lan?
Asterix tek attı bana.
Asterix abi adam tünelden çıkıyor beyler. Yayan kuleye tünele dikkat edin. Az geride durun.
Mouse dönmedi ya.
Bir adam aldığınız an basın ama bir tünelden bassın. Çünkü o adam hep tünelden geliyor.
Yunus kanka var ya harbiden diyorum sana bırakacağım diye ölüyorum ha.
Ha?
Yok da yani bırak derken mesela son 2-3 adam kaldığında öyle. Ama 2 ya da bir adam.
He. Zaten 3 adam var oğlum. Al kanka, gerisi senin.
Bak tünelden çıktı.
Tamam al.
Aha! KS gitti, yemin ediyorum bu sefer öldürdüydüm.
<laughs>
Allah belanı vermeye Kadir.
Aa.
Allah bin bir belanı vermeye Kadir.
Kadir abi.
Bırakır bırakır alamaz. Tam şey yapar. Sıkarım. Dedim aha adam aldım dedim.
User joined your channel.
Sana gitti.
Kanka ben istemedim başta da bari dedim hadi TK atayım.
Ulan.
Kes lan.
Aa.
Aha Mehmet videodayız kardeşim.
Memo geldi. Memo'cum.
Bana ne? <laughs> O zaman bir selam söyleyelim. Ari diye buradan selamlar.
Ya Mehmet kanka bak.
Kim videoda kanka?
Ben.
Şey.
Abone olmayı unutmayın Ardi.
Yunus mu?
Aynen.
Oğlum.
Oğlum adam speed mi açtı? Ne yaptı amına koyayım lan?
Aynen ha uçuyor.
Takla atmıştır oğlum.
<laughs>
Ay. Mermi bit.
Kadir ayak uyduruyor. Kadir değiştirdin mi kanka ismini?
Değiştirdim oğlum. Şahane bir şey
İyi,
Abi tünele bir
buldum, daha
hayırlı olsun.
yardım edin.
değiştirmem. Eyvallah kardeşim. Mehmet.
Heh.
15 tatilin ilk günü kanka bir yayın yaparız da artık.
Kanka şimdiden öyle şeylere söz verilmez, belli mi olur?
Mecbur body attım.
Kanka 15 tatilin ilk günü ya. Akşam eve gelince.
Tamam işte, belli mi olur?
Beyler bakın. Önceden duyun bunları.
Neyse size kolay gelsin.
Eyvallah.
Önceden duyun bunları.
User left your channel.
Yayın olacak diyorlar. Etkinlik olacak.
Aynen. Hem de ne etki.
Ne etkinlik olacak beyler? Yılın etkinliği olacak böyle.
Aynen. Biz 3 kişi aramızda yapacağız gençler.
20-30 kişi kazanacak. Ne 3'ü 4 lan?
Ha 4 kişi doğru.
Oha!
Zoomsuz mu attın?
Oy. Aynen.
Ben tünele giriyorum.
Tamam, tünelden vurdu adamı.
Burada burada.
170'i var.
Abi bırak ya.
Aha.
Ha, Kadir abi abi.
Bırakın bırak, dalma, hiç dalma, hiç dalma, bırak Yunus'a bırak.
Tamam.
Hiç vurma, geri kaç kaç kaç.
Aynen aynen. Ve bir tane body atsan ölür.
Alamam ki şimdi bunu. Bak öyle de.
Aynen.
Kanka biz öyle dedik ki alamazsın ha. Al oğlum, alırsın lan.
Aynen bir body gider ama. Bir body gider.
Oğlum istesen alırsın lan sen.
Abi lag lag zıplıyor. Hem lag hem de zıplıyor abi, baksana.
Kanka zoomsuz göm.
O bir, gövdeye bir tane sıksan ölür belki.
Hadi Yunus'um. Oğlum tam da benim hedefim daha.
Bir sıkmıyor.
<laughs> Bu kafa girdi.
Aynen aynen.
Anasını satayım, ne biçim kafa atarım var ya.
<laughs>
Bak bak kaçın beyler, bu sizi vurur, kaç.
5 mermi var.
Adam bize yöneliyor direkt.
<laughs> O oyun oynuyor zannettim.
Yunus kanka alırsın.
Aa sıktı bu ha. Zıplıyor zıplıyor nereye kadar?
Yunus.
Lan bir sıkacağım var ya.
Mermi bitti beyler.
Vallahi harbiden var ya.
Bir su tut atın lan.
Ne?
Su tut atın, mermi bitti.
Al.
<laughs> Kadir senin petroset nasıl güzel lan?
Allah. <laughs>
Kanka Pedro set dizdim ya.
A7. Bak Kadir'in silahı uğurluymuş dayı.
Helal.
Kanka uğurlu o silah, ben ona okutup da alıyorum.
<laughs>
İsmim hayırlı olsun millete.
Aynen beyler, Kadir Are you dead TR yapmış.
Gelen geçen.
Are you dead? Ya abi çok seviyorum Are you dead demeyi ya. Are you dead? <laughs>
Kanka ya var ya çok şahane oldu. Hepsinden bir kat daha iyi.
Aynen aynen.
Özentilik de yok anasını satayım.
Hayırlı olsun kardeşim bu arada.
Eyvallah. Silah isteyene silah atılır gençler. Ananın kafa yedim lan.
Of. Bana da panelden çarptı, 155 kaldı benim.
Ya o M40'in o kadar güzel mi ya?
Of. Victory.
Nedir abi biraz?
User was moved to your channel.
Hay anasını satayım.
Kim sıktı lan bana?
Bom.
Kadir de takla attı.
Kanka ben olsam alırdım da şimdi ayıp olmasın diye yani.
Beyler.
Res çek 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 çek.
Şey neydi? Seri klan vs var mı 3-3?
Kafayı yedi lan ha.
Ne var mı?
Bir dakika kardeşim, videodayız.
Seri klan vs 3-3.
Kardeşim şu anda videodayız da. Bir dakika.
Evet yine şu zıplayan arkadaş geldi. Ben buna takla koyacağım ama ha.
Aynen. Hadi biz bırakalım, biz bırakalım.
Al işte abi zıplıyor. Gel resle bir 10 canı var abi.
Bekle restlerim bekle.
Bak çok güzel bir şey yapacağım adam.
Rest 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 rest. O da restliyor.
Dur şu restlediği adamı öldürün.
Ha, tamam biz sıkmıyoruz. Biz.
<laughs> Adam ne yapacağını şaşırdı la.
Oğlum ne yapacak la bu?
Ah bırak o adamı.
<laughs>
Öbür adam nerede?
Tamam bırak.
User left your channel.
Kanka al senin olsun.
Bırak. Ha. Neyse beyler, çok zıpladı diye yaptım. Bu videoyu da burada bitirelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.